Azaltmak için orman ön plana çıktı. Biz belediye olarak çıktığımız zaman
Tabii tabii.
İnşallah. Gel.
Bizimkisi var.
Yok artık e, adam akıllı tanıtımını da yapalım gerçekten.
Tabii tabii tabii.
Buradan faydalansın insanlar.
Geliş amacımız o zaten.
Evet.
Hı hı. Dakika süren bir e, yaya ama dik bir yol var. Yani bununla
Yoroz bölgesindeki kent ormanında daha önce var olan bu yürüyüş pistinde e, ahşap olması nedeniyle bozulmalar, yer yer tahribatlar olmuştu. Bunları yeniledik öncelikle. Rahat bir ulaşım sağlama adına buradaki bozulan, kırılan, yıkılan e, merdivenler onarıldı ve e, Yoroz'un tepesine kadar çıkacak hale geldi geldi. Bir safari at pisti oluşturuldu. Aynı zamanda bu yangını da söndürme adına yapılan bir çalışma. Örneğin burada Allah korusun bir yangın çıksa müdahale etme şansları yoktu. Bunu da sağlanmış oldu. Yani burada e, bir bakıma e, hem yürüyüş alanı, hem at safarisi, hem de yangına müdahale noktasında e, güzel bir çalışma başlatıldı. Burada biz bu hizmeti yaparken buraya daha da fazla ağaç dikmek amaçlı yapıyoruz. Tabii bunları yaparken yine bölge müdürümüzün ifade ettiği gibi, orman bölge müdürümüzün, yani burada orman idaresinin de onayı alınarak yapılan bir çalışmadır. Maksat yeni yaşam alanları, konfor alanları insanlarımıza oluşturmak. Örneğin insanlar Boztepe'den şehrin batısından doğusuna bakıyordu. Yoroz'a çıktığında oraya bir seyir terası yaptığımızda güzel, ahşaptan güzel bir seyir terası planlıyoruz. Bu sefer de şehri, şehre doğudan batıya doğru bakma şansına sahip olacaklar. Dolayısıyla biz ilimizde yeni yaşam alanları, yeni konfor, insanlarımızın konforunu sağlayıcı, e, rahat edebileceği mekanlar oluşturma gayreti içerisindeyiz. E, Buradaki çabamız ve gayretimiz de bundan ibarettir. Zaten Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler bu doğrultuda bize start verdi ve şehrin güzelleştirme adına, iyileştirme adına ne lazım geliyorsa, hatta derelerimizi de E, çevrelerini de mesire alanı yapmak suretiyle onlara da insanların yaşama, e, yaşam alanı oluşması adına, rahat e, mesire alanları oluşması adına çalışmalar istedi. Ve o doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, Ben inanıyorum ki bittiğinde ordumuzun insanı burayı görmeyen, görmek isteyip de çıkamayan insanlar da rahatlıkla çıkabilecektir. E, şimdiden daha iş bitmeden hepimize, herkese hayırlı olsun diyorum.
Yoroz Kent Ormanı e, yaklaşık on yıldır e, Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen tescilli e, orman mesire yerlerimizden bir tanesi. Bu yıl burada e, projesini e, yenileyerek özellikle e, kent ormanından daha sağlıklı bir şekilde faydalanılması amacıyla e, bir yürüyüş yolu yapıldı. Projesine işlenerek e, bu yürüyüş yolu yapıldı. Buradaki amaç buranın rekreatif değerini daha fazla arttırmak. Şehre on beş kilometre mesafede gayet güzel ve seyir noktasıyla Karadeniz'i bir taraftan Giresun, bir taraftan Ordu'yu görebilecek hakim bir nokta. Ee, Ordu'da, Ordu kentinde yaşayan insanlara daha sağlıklı doğal ortamları e, yaşayabileceği, hissettirebileceği, hissedebileceği alanları e, sunma adına yapılan bir hizmet.